Arkadaşlar, Medine'de ümmet kavramı ortaya çıktı. Ümmet iki boyutludur. Bir, Peygamber aleyhisselamın peygamber olarak kendisini davet ettiği insan nesli, peygamberin ümmetidir. Ebu Cehil de o ümmettendir. İki, Peygamber aleyhisselam Efendimiz'i peygamber kabul edip Muhammedun Resulullah diyenlerden oluşan Muhammed ümmeti vardır. Buna akide kitaplarımızda davet ümmeti ve icabet ümmeti denir. Davet ümmeti, yani Allah-u Teala Muhammed Aleyhisselam'ı peygamber olarak gönderdi. 571'den son rakam ne zamansa 2080 diyelim, 2080'e kadar yaratılacak her insanın peygamberi Muhammed Aleyhisselam'dır. Kabul edenler ümmetinden olmuşlardır. Ama Peygamber Aleyhisselam'ın ümmetlikteki çalışma alanı bütün insanlıktır. Medine perspektifini konuşuyoruz. Peki bunu niye gündeme getirdik? Biz günün birinde hacda toplananlar ve ezan okununca namaz kılanlar, içki içmeyenler diye bir ayrım yapamayız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin çalışma alanı yaratılmış her insandır. Tek bir kişi la ilahe illallah Muhammedur Resulullah dememişse bu ümmetin uykusu haram hala demek. Mola veremez ümmet. Durum nasıl deyince elhamdülillah, elhamdülillah dergimiz baskı yetiştiremiyor, şükürler olsun. Bizim cemaatin dergisi 100.000 satıyor, yetişmiyor. Maşallah, maşallah. Zannedersin ki yeryüzünde namaz kılmayan kalmadı. Ashab-ı kiram niye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kabrinin başında o sevgi, o hasretle madem öldü buraya gömüldü, ben de acımdan ölünceye kadar bu kabrin başından ayrılmayayım diyen bir sahabe oldu mu? Neden? Çünkü orada ölse belki de ahirette cennete giremeyecektik. Çünkü hala yeryüzünde Muhammedun Resulullah demeyen kitleler var. Ümmeti Muhammed, davet ümmeti açısından bütün insanlık demektir. İnsanlıkta bir kişi alkol kullanıyorsa sen evinde oturamayacaksın demektir. Elbette fettekullaha mestata'tum. Herkes kudreti kadar, gücünün yettiği kadar Allah'tan korkacak. Elbette Allah-u Teala kaldıramayacağımız yükü yüklemeyecek. Ama ümmet planlama proje yaparken biz 20 kişilik bir salonumuz var, 20 kişi de dolduruyoruz. Hatta 23 kişi olduğu için 3 kişiye yer bulamadık bu salonda. Elhamdülillah işler çok iyi diyemezsin sen. Milyarları insanlığın hala Muhammedun Resulullah diyemedi çünkü. Ve sen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bulunduğun yerdeki temsilcisisin.
Kıyamet günü sen mesulsün bulunduğun noktadan. Onun için ümmeti Muhammed kimdir'i ikiye ayırıyoruz. Muhammedun Resulullah demişler ve kurtulmuşlar. İnşallah. Onlar da rutuşlarla düzelecek işler. Muhammedun Resulullah demek şerefine ermemiş kitleler var. Hala Efendimiz sağ olsaydı Medine'de devletimiz var, hacca gelenlerle görüşürüm diye oturacak mıydı? Yoksa son insana ulaşıncaya kadar çırpınacak mıydı? Eğer Peygamber Efendimiz otururdu, daha yaşlı olduğu için de karışmazdı bu işlere diyebiliyorsak, biz de otururuz ümmeti olarak. Ne oturması ya, son nefesinde ordu gönderiyordu. Ordu göndermiş bir peygamber olarak ruhunu teslim etmiş bir peygamberin, milyarlarca Muhammedur Resulullah demeyen insanların bulunduğu bir dünyada oturan ümmeti olamaz. Kendi çocuklarını evlendirip, hepsi de örtülü kadınlarla evlendirip, muruvvetini görmüş, gelinleriyle kahve içen hacı dedesi olmaz bu ümmetin. Olmaz. Olursa, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 63 yaşında, ayağa kalkıp, nerede Müslümanlar diye bakamayacak iki kişinin omuzunda ancak. Ali ve Üsame radıyallahu anhümanın böyle omuzlarına yaslanmış olarak Ayşe annemiz diyor ki, ayaklarını da kaldıramıyor, sürtünüyordu ayakları yerde diyor. Son gününe ait rapor bu arkadaşlar. Ayağını kaldıramıyor, Ali ve Üsame onu götürüyorlar, o da sürünüyor yerde. Yani çökmüş vaziyette iken Üsame nerede diye soruyordu. Ordu gönderiyor. Böyle bir peygamberin ümmeti, elhamdülillah hafız gelinleri var. Damatları da Allah nazardan korusun. İşleri güçleri yerinde elhamdülillah. Diplomalı çocuklar. Elhamdülillah şükürler olsun. Daha iyisi ne olacak? Allah bugünleri aratmasın. Milyarlarca kafirin bulunduğu bu dünyada neyi aratacak Allah sana başka zaten? Ümmet kafalı olmak veya olmamak diye bir derdimiz var bizim.